Merhaba, bu videoda sizlere klasik çizgilerle modern detayları bir araya getirdiğimiz özel tasarım bir köşe mutfağı tüm detaylarıyla tanıtacağım. Mutfak dolabı üretiminde nelere dikkat edilmeli? İdeal bir mutfakta hangi bölümler yer almalı? Kullanılan malzemeler ve donanımlar nasıl seçilmeli gibi birçok konuyu bu projeyi örnek alarak anlatacağım. Öncelikle mutfağın genel yapısına bakalım. L şeklinde tasarlanmış bu mutfakta çalışma üçgeni kuralına dikkat edildi. Yani buzdolabı, evye ve ocak bir üçgen oluşturacak şekilde konumlandırıldı. Bu yerleşim, mutfakta pratik ve ergonomik bir kullanım sağlar. Buzdolabı mutfağın en sol köşesine yerleştirildi ve yanına çift kapaklı, iç kısmında kiler sistemi bulunan yüksek modül konumlandırıldı. Böylece hem görsel denge sağlandı hem de depolama kapasitesi artırıldı. Buzdolabının hemen yanında mutfağın hazırlık bölümü olan tezgah alanı bulunuyor. Altında bulaşık makinesi yer almakta. Üst dolaplar klasik çerçeveli kapaklarla tasarlandı ve simetriye dikkat edilerek estetik bir görünüm elde edildi. Evye kısmı tam köşe noktasında yer alıyor ve altına çöp kovası ve temizlik ürünleri için bölmeli bir dolap yerleştirildi. Üst kısmında su arıtma cihazı veya bulaşık süzgeci için kullanılabilecek bir çift kapaklı dolap bulunuyor. Tezgahın devamında ocak bölümü geliyor. Ocak altına çekmeceli sistem yapıldı. Bu çekmecelerden biri tencere, diğeri ise çatal kaşık bölmeli iç aksesuarlarla donatıldı. Bu bölüm mutfağın pişirme alanı olduğu için tencere ve tava gibi eşyaların kolayca ulaşılabilir olması büyük avantaj sağlar. Ocak üstüne klasik model bir davlumbaz yerleştirildi ve yanlarına iki adet simetrik üst dolap eklendi. Bu sayede hem havalandırma ihtiyacı giderildi hem de mutfağın üst kısmında bütünlük sağlandı. Mutfakta kullanılan tüm kapaklar klasik tarzda çerçeveli membran kapaklardır. Bu kapaklar hem şık hem de temizliği kolay bir yüzeye sahiptir. Renk olarak mat saten inci beyazı tercih edildi. Bu renk alanı daha ferah ve geniş gösterirken klasik tarzla da mükemmel uyum sağlar. Kulplar ise dolaplarla uyumlu şekilde seçildi. İnce detaylı, sade ama zarif tasarımlar kullanıldı. Tezgah yüzeyinde Belenco markalı kuvars esaslı bir ürün kullanıldı. Bu tezgah hem leke tutmayan hem de çizilmeye karşı dayanıklı bir yapıya sahip. Renk olarak koyu tonlar tercih edildi. Böylece beyaz dolaplarla kontrast bir etki oluşturduk, görsel derinlik sağlandı. Tezgah arasındaki arka panoda aynı malzemeden devam ettirildi. Bu da hem temizlik kolaylığı sağlar hem de mutfağın bütünlüğünü artırır. Tüm çekmece ve kapaklarda Blum marka yavaşlatıcılı sistemler tercih edildi. Bu sistemler sayesinde çekmeceler yavaş ve sessiz bir şekilde kapanır. Bu da hem konfor hem de uzun ömürlü kullanım sağlar. Ayrıca mutfakta kullanılan menteşe ve ray sistemleri de aynı şekilde üst segment ürünlerdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni projelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.